Antalya'da yirmi yedi yıl önce başlayan arkadaşlıkları sayesinde her yıl yaz aylarında yazlıklarında bir araya gelen, her biri emekli olan altmış beş yaş üstü on iki arkadaş sağlıklı yaşam için yürüyüş yapıyor, spor aktiviteleriyle tarihi gezilere katılıyorlar. Kurdukları Lara Kent Gençleri adlı grup sayesinde her yıl tatillerini birlikte geçiren ihtiyar delikanlılar, sağlıklı yaşam için sahilde yürüyüş yapıp spor aletleriyle güç depoluyorlar. Grup üyeleri doksan dört yılından bu yana bir araya geldiklerini söyledi.
Aslen Tokatlıyım ama yirmi sekiz senedir Antalya'da oturuyorum. Emekli olduktan sonra Antalya'ya yerleştim. Ee, buradan da Lara Kent'ten, Boğazak Lara Kent'ten de e, bir yazlık aldık. A- aşağı yukarı yirmi yedi senedir falan arkadaşlarla beraberiz. Hep tanıştığımız site sakini arkadaşlarımız. Aramızda samimiyet doğdu. İşte beraber olduk. Ee, sabah sporlarını birlikte yapmaya başladık. Gru- grup haline geldik. Bizim bir şu an bir on on iki kişilik bir grubumuz var. Bu hastalık dolayısıyla pek bir araya gelemiyoruz. Ee, arkadaşların bir kısmı da erken dönmek zorunda kaldılar. Biz şimdi sekiz kişi halihazırda hala yazlıktayız. Bak, e, Kasım ayı olmasına rağmen hala yazlıkta kalmayı, çünkü huzurumuz var, mutluyuz burada.
Biz Lara Kent'te arkadaşlar olarak doksan dört yılından bu yana hep birlikte spor aktiviteleri ve bir takım e, yürüyüşler yapıyoruz. Arkadaşlarımız çeşitli kentlerden geliyor. Ankara'dan, İstanbul'dan, hatta yurt dışından gelen, Belçika'dan, Almanya'dan gelen arkadaşlarımız var. Çok güzel bir birliktelik yaşıyoruz. Buradaki e, amacımız bizi az çok belirli yaşlarda insan olarak gençlere acaba örnek olabilir miyiz? Onları da teşvik edebilir miyiz diye bir farkındalık yaratmak için hep birlikte bir grup oluşturduk ve yıllara dayanan güzel bir arkadaşlığımız var. Bunlarla beraber iyi zamanlar geçiriyoruz, spor aktiviteleri yapıyoruz. Bu da bize tabii sağlık açısından kazanımlar veriyor. Hepimiz bu yüzden çok mutluyuz.
Peki zamanla herhalde akrabalıklar da oluştu.
Evet evet zaman içinde birbirimize kız aldık, kız verdik. Hatta ben e, ka- e, komşumun kızını e, oğluma aldım ve çok mutlular. Bu şekilde birlikteliğimiz devam ediyor. Her zaman için sağlıklı ve mutlu bir e, yaşam için gayret gösteriyoruz. Burada tabii hepimizin belli bir yaşı var. Onun için bu aktiviteleri yapmakta fayda görüyorum.
Peki hangi yaş gruplarından var
Vallahi genelde altmışın üzerinde, altmış beş yetmiş daha üzeri arkadaşlarımız var. Onlar da hepsi çok mutlular bu beraberlikten. Biz de mutluyuz ve güzel zamanlar geçiriyoruz. Zaman içinde bu pandemi bizi engelledi ama daha önce böyle ören yerleri, antik kentleri geziyoruz ve çeşitli yerleri bu şekilde tanımış oluyoruz. Güzel bir beraberliğimiz var yani.